İsmim Berfu, Craftgate Marketing ekibinde içerik uzmanı olarak çalışıyorum. Aslında benim kariyer yolculuğum biraz farklı başladı. Lisansta hukuk okudum. Hukuk fakültesinin ardından yasal stajımı tamamladım. Ardından bir süre avukat olarak çalıştım. Ve bu süre zarfında aslında hukuk mesleğini çok da sevmediğimi fark ettim. Ve kariyer yolculuğumu yeniden şekillendirme ihtiyacı duydum. O noktada da ilgi alanım biraz daha yaratıcı süreçlere olduğu için, belki tasarım, belki yazma, çizme gibi şeylerle ilgili olduğu için ilk aklıma gelen alan dijital pazarlama oldu. Kariyer değişikliğine karar verirken ki o süreç benim için zorlayıcı oldu. Ama bu noktada biraz ne istediğimi ve nasıl bir hayat geçirmek istediğimi düşündüğümde kalbimin sesini dinlediğimi söyleyebilirim. O dönemde temasta olduğum şirketlerin ilgili departmanları daha çok dijital pazarlama ve iletişim departmanlarıydı. Ve bu noktada da beni etkileyen şey aslında yeteneklerimin ve belki de isteklerimin orada çalışmak, masanın diğer tarafında oturmak olduğunu keşfettikten sonra benim için rota belirlendi diyebiliriz. Ardından da zaten ona yönelik olarak elimden geldiğince eğitimler almaya başladım. Aynı zamanda kendim bir şeyler yapmaya çalıştım. Çünkü şöyle bir zorluk daha vardı o dönemde benim için. Hukuk okudum. CV'm tamamen hukuka dayalı, işte stajlar olsun, eğitimler olsun ve günün sonunda bir dijital pazarlama pozisyonu için başvurduğunuzda background'unuz hukuk olduğunda çok büyük bir önyargıyla karşılaşıyorsunuz. Bu önyargıyı kırmak için freelance olarak çalışabileceğimi keşfettim ve bunun için de kapılar açmaya başladım. Daha sonraki süreçte de dijital bir ajansta marka yöneticisi olarak çalışmaya başladım. Bu süre zarfında aslında ilgi alanımın tamamıyla içerik odaklı olduğunu fark ettim. Yazmayı seviyordum zaten. Çok uzun zamandır bununla ilgiliydim. Aynı zamanda sosyal medya iletişimine çok fazla ilgim vardı vesaire derken yolum neyse ki Craftgate'le kesişti. Craftgate bir fintech şirketi ve hedef kitlemizi tamamıyla firmalar oluşturuyor. Bu da günün sonunda benim kariyerime tamamıyla yeni bir soluk getirmiş oldu. Yeni bir heyecan yaşatmış oldu. Aynı zamanda fintech alanında ve ödeme alanında da çok tecrübeli bir ekip olduğu için beni bu noktada da çok besledi. Biraz marketing ekibi olarak Craftgate'te neler yaptığımızdan bahsetmek istiyorum. Çünkü çok yoğun çalışıyoruz. Diğer ekiplerle kol kola çalışıyoruz ve bu süreçlerde neler yapıyoruz? Pazarlama faaliyetlerimizi hem offline hem de dijital tarafta sürdürüyoruz. Offline tarafta etkinlik ve medya süreçleri yönetiliyor. Aynı zamanda üçüncü partilerle kurumsal iletişim süreçlerini ve etkinlik süreçlerini de organize ediyoruz. Dijital tarafta sosyal medya iletişimini yürütüyoruz. İçerik pazarlaması yapıyoruz. Bunun yanı sıra e-mail pazarlaması ve aynı zamanda dijital reklam süreçlerini yürütüyoruz. Tüm bunları yaparken hem ürün hem de satış ekibiyle kol kola çalışıyoruz diyebilirim. Çünkü onlardan gelen feedbackler ve onlardan gelen ürüne dair bilgilendirmeler bizi her konuda besliyor. Bence Craftgate'te çalışmanın en önemli katkısı Yetenekli olduğunuz kasları keşfedebilmeniz. Çünkü kültür buna çok müsait ve aynı zamanda kendinizi o noktalarda beslemeniz için de herkesin sizi desteklediğini hayal edin. Bu da gerçekten kendinizi gerçekleştirmek anlamında çok katkısı olan bir süreç. Özetle kariyer yolculuğumda yolumun Craftgate ile kesişmesinden çok mutluyum.